Sevgili çocuklar, herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoyla da yine birlikteyiz. Umuyorum yine çok sağlıklı, sıhhatli ve mutlusunuzdur. Ve bu arayı da çok güzel bir şekilde değerlendiriyorsunuzdur. İsterseniz hemen kısaca videomuzdan bahsedeyim. Evet çocuklar, bugünkü konu başlığımız doğal sayılarda en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlama. Peki bu nasıl olur? İsterseniz gelin hep birlikte basit bir oyunla, görsellerle bunu öğrenelim ve pekiştirelim. Evet, öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Onluk neydi? Daha önceki dersimizde de gördüğümüz gibi yeniden hatırlayalım isterseniz kısaca. Onluk bir doğal sayıdaki onlar basamağındaki sayının basamak değeriydi. Değil mi çocuklar? İsterseniz basit bir şekilde iki basamaklı doğal sayıyla görelim. Evet, 52 iki basamaklı doğal sayısında biz burada 2'nin birler basamağında, 5'in onlar basamağında olduğunu öğrenmiştik. Ve burada 2'nin basamak değerinin 2, onlar basamağındaki sayının basamak değerinin de 50 olduğunu öğrenmiştik. İşte biz bugünkü dersimizde buradaki en yakın onlar basamağındaki en yakın onluğa yuvarlamayı öğreneceğiz. Yani sayıyı oraya taşıyacağız. Peki bu nasıl olacak? İsterseniz başlayalım. Evet, şimdi karşımızda büyük bir nehir var. Nehrin üst yakası ve alt yakası var. Bir de nehrin ortasında küçücük bir adamız var. Bizim buradaki amacımız nehrin ortasında mahsur kalan doğal sayıları üst veya alt yakadaki doğal sayılara yuvarlayarak kurtarmaya çalışmak. Evet, şimdi en yakın onluk derken ve onlar basamağındaki sayıyı biz baz aldığımıza göre 5'in en yakın onluğu ve arkadaşı 6'dır. Dolayısıyla bu onlukta 60 olur. 5'ten önceki en yakın arkadaşı 4'tür. Dolayısıyla bu da onluk değer olarak hesapladığımızda 40 sayısı olarak karşımıza çıkar. Şimdi peki biz burada ne yapacağız? 58 sayısını en yakın onluğa yuvarlayarak fakat kuralına uygun doğru bir şekilde yuvarlayarak kurtarmaya çalışacağız.
Evet çocuklar, bunun için birinci kuralımız. İki basamaklı doğal sayılarda birler basamağındaki sayının 5, 6, 7, 8 veya 9 olduğunu biz biliyorsak ve böyle bir sayı karşımıza çıktıysa, ki az önce zaten 58 sayısıydı. Bizim asıl amacımız 58 iki basamaklı doğal sayısını en yakın onluğa yuvarlayarak ve kuralına uygun doğru bir şekilde yuvarlayarak kurtarmaya çalışmak. Evet, şu kuralı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bizim iki basamaklı doğal sayıyı en yakın yuvarlığa kurtarabilmemiz için birler basamağındaki sayının kaç olduğuna bakmamız şart. Peki bunun için kural ne? Evet, kuralımız şu. Birler basamağındaki sayının 5 veya 5'in üstündeki rakamlardan oluşması gerekiyor. Yani eğer iki basamaklı bir doğal sayıda birler basamağındaki sayımız 5, 6, 7, 8 veya 9 ise, yani 55, 56, 57, 58, 59 ise bu sayı çocuklar muhakkak ve muhakkak bu bir kuraldır. Bizim nehrin üst yakasında olan 60 sayısına yuvarlamamız gerekiyor. Yani az önceki iki basamaklı kurtarmamız gereken doğal sayı 58 olduğuna göre ve kuralımız birler basamağındaki sayının 5 ve üstü olduğunda bir üst onluğa yuvarlamamız kural olduğuna göre biz bu iki basamaklı doğal sayıyı yani 58'i ne yapmamız gerekiyor? 60'a yuvarlayarak kurtarmamız gerekiyor. Peki birler basamağındaki sayı 8 değil de veya 7 değil de veya 6 değil de veya 5 değil de onun altındaki sayılar olsa, örneğin 54 olsa, birler basamağındaki sayımız 4 olsa veya sayımız 53 olsa veya sayımız 52 olsa veya sayımız 51 olsa Burada biz bu iki basamaklı doğal sayıyı nehrin alt yakasında olan 50 sayısına yuvarlayarak, yani 50 yaparak buraya koyarak kurtarabiliyoruz. Yani 51 olduğunda 50'ye, 52 olduğunda 50'ye, 53 olduğunda yine 50'ye, 54 olduğunda yine 50'ye yuvarlayıp sayımızı adadan kurtarabiliyoruz. Az önce de söylediğimiz gibi 4'ün üstünde olursa 5 olmaya başlarsa, 6 olursa 60'a, 55 olursa 60'a, 6 olursa 56 60'a, 7 olursa 57 60'a, 8 olursa 58 60'a ve 9 olursa 59 60'a yuvarlayarak sayımızı adada mahsur olmaktan kurtarıyoruz. Evet, iki basamaklı doğal sayılarda en yakın yuvarlama, en yakın onluğa yuvarlama basit bir şekilde böyle arkadaşlar. Şimdi isterseniz en yakın yüzlüğe yuvarlamayı görelim. Evet. Peki bunun için yine bir önceki dersimizde işlediğimiz yüzlüğün ne olduğunu görelim. Yüzlük neydi arkadaşlar? Yüzlük diyebilmemiz için, yüz diyebilmemiz için bir sayıya 3 basamaklı olması gerekiyordu. Evet. Şöyle 3 basamaklı bir sayı yazdım. Birler, onlar ve yüzler.